Survivor'da birinci dokunulmazlık oyununu hangi takım kazandı?
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz.
All Star'da erkekler haftasında haftanın ilk dokunulmazlık oyunu yine bir güç oyunu ve yarışmacılar oldukça zorlanıyor. Eline palayı alan güç uygulayarak halatları kesmeye çalışıyor ve ortaya ilginç anlar çıkıyor. Oyun sırasında Poyraz'ın hafif bir sakatlık geçirdiği gözlerden kaçmadı. Biz bu tür oyunlarda mavi takımın bir adım önde olduğunu ve ilk dokunulmazlığı kazanacağını düşünüyoruz. Peki sizce bu oyunu hangi takım kazanır? Kırmızı takım mı yoksa mavi takım mı? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.